Öğretmen tıpkı bir tiyatro oyuncusu gibidir. Ne zaman ne olması gerekirse o role bürünür. Üzgün bir öğrencisi için en yakın arkadaş, canı yanan bir öğrencisi için doktor. Yolunu kaybetmiş, aklı karışık bir öğrencisi için de kılavuz kılığına girer. Okulumuz sınıf öğretmenlerinden Özgür Şeren'i oynadığımız bütün rollere ayna tuttuğu stand-up gösterisini sunmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Müdürüm para mı alsaydık, ne yapsaydık ya? Hasılat iyi olurdu ha. Evet. Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifli vakit geçiriyorsunuzdur. Ben önce kendimi tanıtayım. Ben Özgür Şeren, bu okulda sınıf öğretmeniyim. Bu okulun açıldığı ilk günden beri burada çalışıyorum. Yani bir nevi okulun demirbaşı olduk artık. Hoş, müdür bey bir ara bizi demirbaştan düşecekti de. Celal Bey, bu adam kafayı sıyırdı son günlerde. Acaba temiz hava mı alsa, ne yapsa, Rüstem Bey'in yanına mı göndersek diyordu ama herhalde geçen seneki gösteriden sonra bu fikrinden vazgeçmiştir diye düşünüyorum. Ama bu seneki gösteriyle ilgili benim müdür beyden tek isteğim oldu. Müdürüm dedim var ya, ne görev verirsen yaparım. Okulum için ben her şeyi yaparım. Ama dedim ne olur ben kadın olmayayım. Ben kadın kılığına müdürüm dedim girmeyeyim. Bu endişelerimde haklıydım tabii. Kadın kılığına girdiğim için geçen yıl. Ayşen Gruda aradı. Özgür Bey tebrik ederim. YouTube'da izledim sizi. Ya dedi domates güzeli ödülünü siz hak ediyorsunuz aslında dedi. Bana haksız yere verdi. Sonra Steven Spielberg aradı. Dedi ki Özgürcüğüm ben yeni film çekiyorum. Blair Cadısı 3. Kostümsüz oynarsın dedi baba. Kostümsüz Blair Cadısı 3'te seni oynatacağım. Tabii yabancı insanların söyledikleri insana koymuyor da dostunun söylediği bir şey insana çok kötü koyuyor. Burada tiyatro yaparken şakalar, gırgır, şamata, bedencilere ufaktan dokundurmalar yaptık. Bedenciler ne zaman şimdi öğretmen evine gitsen, yolda karşılaşsalar, ne haber fıstık? Güzelim bir yanak versene bakayım. Hepsi senin mi yavrum? Kardeş dünya ahiret bacımsın. %80'i bedencilerin benimle bu şekilde alay ettiler. Psikolojimi bozdular.
%80'i alay etti ama içinden %20'lik bir grup var. Onlar bedenci olamaz. Onlar kesin bedenci değil. Dünya ahiret bacımsın bile demediler. Bu nasıl bir açlıktır kardeşim? O tipe nasıl asılırsın sen? Nasıl bir zevktir? Nasıl bir zevk bu? Ha, oyundan sonra ben de kendimce çıkarımlarda bulundum. Allah'ım dedim, Allah'ım dedim, Yüce Allah'ım, sen her şeyi kararlayıp yaratıyorsun. İyi ki kadın olmamışım, kadın olsam yeminle evde kalırdım. Yeminle alıcım olmazdı, olsa bile beni alan adam ya beyinsiz olurdu ya da zevkten yoksun bir insan olurdu. Tabii belirli günler okul hayatı önemli şeyler değil mi? Biz öğretmen arkadaşlar üşenmedik, saydık. Tamı tamına arkadaşlar tam 50 tane belirli gün ve haftamız var. Düşünsenize derse giriyorsunuz. Diyorsunuz ki çocuklar bugün belirli gün ne? Öğretmenim bugün belirli gün yok. Öğretmenim bugün belirli gün yok, onu kutlayalım. Belirli günlerle ilgili Diyarbakır'da görev yaparken küçük bir anım olmuştu. İkinci sınıfları okutuyorum. İkinci sınıfları okuturken belirli günlerden hayvanları koruma günü. Sınıfa girdim. Dedim ki çocuklar işte bugün hayvanları koruma günü. İşte hayvanları sevmeliyiz, korumalıyız, böyle onlara iyi davranmalıyız, yemini vermeliyiz, suyunu vermeliyiz, dikkat etmeliyiz falan. Bütün öğrenciler dağ köyünden geliyor. Dedim kimin evinde hayvan var? Hepsi parmak kaldı. Bütün sınıf 30 kişi, hepsinin evinde hayvan. Ya dedim ne kadar hayvansever bir yere düştük ama işin aslı öyle değil. Oğlum neyin var senin? Öğretmenim 3 davar, 2 koyun, 2 tavuk, bir tane de horoz var. Öğretmenim, senin neyin var oğlum? Öğretmenim bizim eşeğimiz var. Sınıfta bir tane çocuk vardı. İsmi Mehmet. Dedi ki Mehmet sen niye öyle duruyorsun üzgün üzgün, ne oldu? Sizin hayvanınız yok mu? Mehmet dedi ki öğretmenim bizim eşek vardı yan köye kaçtı. Dedim oğlum niye kaçtı yan köye, ne oldu? Yemini mi vermedin, iyi bakmadın mı ona, dikkat etmedin mi, sevmedin mi? Öğretmenim yan köyün eşeklerinin hepsi kadın. Dedim oğlum, eşekler de insanlardan kopya çekmişler. İnsanlar da öyle değil mi? Kadın nerede, erkek orada. Erkekler sürekli kadınların peşinde koşma derdinde.
Dünyada hiçbir meslek yoktur ki tiyatroyla bu kadar ilgili olsun. Bizim yalnızca tiyatroculardan farkımız, biz oyunlarımızı hiçbir metne bağlı kalmadan, hiçbir yazılı bir şey olmadan doğaçlama olarak oynarız. Yani biz öğretmenler aslında biraz çocuk ruhlu insanlarız. Çocukla çocuk olmayı başarabilen insanlarız. Gene bu okulda Amiral İlköğretim Okulu vardı. Misafirimizdi bizim. Yaşlı bir öğretmen abimiz vardı. Bir gün dersten çıktım, yukarı doğru çıkıyorum öğretmenler odasına. Merdivende karşıladım, soluk soluğa kalmış. Dedim abi hayrola ne oldu? Ya dedi Özgürcüm mendil kapmacayla dedi yakan topu biraz fazla kaçırmış. <laughs> Ya dedim abi dikkat et kendine, sen yaşlı başlı adamsın, 55 yaşına geldin. Bir gün dedim seni yakacaklar topun yerine. Veya çocuklarla çocuk olmasını başarabildiğimiz için sınıfta olan rutin tartışmalara biz de çocukça çözümler bulabiliyoruz. Örneğin iki çocuk kavga ediyor. Oğlum ne yaptın? Öğretmenin önünde iki seçenek var. Bir, oğlum özür dile ondan. Sen de dile bakayım. Hadi gidin bir yüzünüzü yıkayın. Sanki yüz yıkanınca geçecek. Yüzü yıkıyor, çocuk geliyor. Geçti mi? Geçti. Ne oldu? Yıkadım. Yıkadım. Yıkayınca geçiyor. Zaman zaman bu rol yapma olayına kendimizi o kadar kaptırırız ki sınıfta farkında olmadan. O kadar kaptırırız ki. Bir gün birinci sınıfları okutuyorum. Tabii öğretmenler yetenekli insanlardır. Sınıftaki her objeyi, her maddeyi ekonomik kullanan, onlardan bir doğaçlama tiyatro malzemesi çıkarabilen insanlardır. Sınıfta kırmızı başlıklı kız masalını anlatacağım. Kırmızı başlıklı kız masalını anlatacağım. Kitabı açıp belki lise öğrencisine, ortaokul öğrencisine okursan ortaokul lise öğrencisi seni dinler, <laughs> sıkılabilir. Ama ilkokul öğrencisine bunu yapamazsın. Olayı yaşatman lazım. Olayı yaşatarak göstermen lazım. Öğretmen ne yapar? Öğretmen hemen gider. Bir tane çocuğun kırmızı bir başlığını bulur, başına takar. Hemen yanağını kırmızı boyar. Hemen oradan bir sepet geçirir koluna.
Böğürtlen toplamaya gidiyor. Kırmızı başlıklı kız böğürtlen toplayarak babaannesinin yanına gidiyor. Lay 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 lay. Ay çok güzel böğürtlen. Babaannem bunu da sever. Ay çöreğinin yanında vereyim. Tak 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 kapı çalar. Gel. Gelen müdür yardımcısı. Sen böğürtlen topluyorsun. Kafanda bir şapka. Yüzün boyalı. Böğürtlen topluyorsun ve şu vaziyettesin, gel diyorsun. Müdür yardımcısı giriyor. Ayşe Hanım özür dilerim. Özgür Bey aramıştım. Özgür Bey'in tayini yan ormana çıktı hocam. Özgür Bey'in tayini yan ormana çıktı. Tabii müdür yardımcısı da olayın farkında. O da tiyatroya senin rol yaptığını biliyor. O da aklınca katılıyor. Sana katılıyor. Hocam hayrola ne yapıyorsunuz ya? Vallahi hocam ne yapalım işte, çocuklara kırmızı başlıklı kız masalını canlandırıyoruz. Kırmızı başlıklı kız mı? Bayılırım kırmızı başlıklı kıza. Müdür yardımcısı. Çocuklardan biri. Öğretmenim kurt da geldi. Ah be oğlum, o ne kurt ne kurt, bize sorsan ona. Ne kurt ne kurt o. Müdür yardımcısı girer ve ben önde koşuyorum, müdür yardımcısı arkamda kovalıyor, kurt kovalıyor beni. Çocuklar güler, eğlenir, ha ha. Öğretmenim işte çıkışta toplantı vardı, onu duyurmaya gel. Tamam hocam gelirim. Ya hocam yarın ne yapıyorsunuz? Bana göre rol var mı? Müdür yardımcısı. Hocam yarın Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var. Yedi cüce var sınıfta da Pamuk Prenses lazım. Olur musun? Hocam doğru konu. Hocam kırmızı başlıklı kız olduk ya burada. Kırmızı başlıklı, biz aptal mıyız? Biz kırmızı başlıklı, sen de olursun. Hocam sen galiba sarı zarf almadın hiç hayatında. Deyip sınıftan çıkıp gidiyor. Bazen de öğretmenler için zor olan şeylerden birisi de şudur. Atasözü ve deyimleri çocuklara öğretmek ve kavratmak. Özellikle Doğu ilinde çalışıyorsanız bu konuda acayip zorlanırsınız. Çünkü çocuklar Türkçeyi az biliyorlar, ifade güçleri zayıf. Bir arkadaşım anlatmıştı bu anlatacağım hikayeyi. Sınıfında tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır atasözünü açıklatacak. Çocuklara soruyor.
Bunu bilen var mı? Çocuk kaldırıyor. Diyor söyle yavrum. Çocuk aynen şunları söylüyor. Öğretmenim, yılanın deliğine gidiyorsun. Diyorsun ki kötü yılan, pis yılan, kaka yılan. Yılan delikten kafasını çıkartır. Çıkartmaz. Ama yılanın deliğine gidiyorsun. Diyorsun ki cici yılan, güzel yılan, akıllı yılan. Yılan kafasını delikten çıkartıyor. Öğretmenim, tatlı dil insanı bile deliğinden çıkartıyor. Arkadaş da demiş ki oğlum sakın bunu jinekologlara söyleme. Böyle bir sır verme. Biz öğretmenler zaman zaman şu konuda zorlanırız. Sınıfta bir tane böyle aktif, hareketli, sürekli böyle şeytanca fikirleri olan, sürekli böyle dersi sabote etmeye çalışan bir öğrenci mutlaka vardır. Genelde de %80 ismi Batuhan'dır. Batuhanlar çok yaramaz olur. Benim sınıfımda da vardı bir Batuhan. Bundan 1-2 ay önce cümle konusunu işliyoruz sınıfta, Türkçe dersinde. Anlattım cümle konusunu. Örnekler verdim. Cümle şudur budur işte şöyle kurulur. Kim iki kelimelik cümle kurmak ister? Öğretmenimi seviyorum bir öğrenci kalktı söyledi. Diğeri sen söyle. Arkadaşım iyi. Batuhan ısrarla parmak kaldırıyor. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ben söyleyeyim. Söyle lan Batuhan. Öğretmenimiz kazma. Şimdi öğretmen ne yapar? Öğretmen duruyor. Derin bir nefes alıyor. Batuhan bu gerçek fikirlerin mi yoksa örnek mi verdin? Öğretmenim örnek, niye örnek verdin? Ne kazmadığımı gördün oğlum? Ya öğretmenim sen geçen gün dışarıda penaltı vurdun atamadın ya, o yüzden sana kazma dedim. Tabii canım örnek verebilirsin ama büyüklerimize kazma, kürek, balta, öküz gibi ifadeler kullanmak ayıp bir şey oğlum. Ama buna dikkat edersen sevinirim. Anladım anladım öğretmenim. Ders devam ediyor. Diyorum ki kim üç kelimeli cümle kurmak ister? Batuhan kaldırıyor. Söyle Batuhan. Bizim öğretmenimiz kazma. Batuhan dedim dikkat et. Benim cümlemi dinle. Üç kelimelik kuruyorum sana. Batuhan şansını zorlama. Neyse gün biter, son ders olur. Son ders olduğunda öğretmenler o gün yapılanları tekrar eder, soru cevap yoluyla çocuklarla bir tekrar mahiyetinde bir şeyler yapar. Anlattık, fenden şunu işledik, matematikten şunu işledik işte. Batuhan da bizi kazma yaptı sağ olsun da.
Batuhan'cığım dedim, çok merak ettim. Acaba 5 kelimelik cümle kursan ne derdin? Öğretmenim kızmayacağım ama. Yok lan dedim, kızmayacağım. Çok keyifliyim. Kimse moralimi bozamaz. Söyle ben, söyle lan. Bizim öğretmenimiz gerçekten çok kazma. Ya çocuk kafaya takmış bir kere bizi kazma yapacak. Yapacak yani. İlla ki bizi kazma yapacak. Şimdi zaman zaman velilerle de yanlış anlama yüzünden komik, ilginç, trajik olaylar yaşıyoruz. Bu anlatacağım hikayede gerçek yaşanmış, eşimin başından geçen bir olay. Şimdi veli geliyor okula çocuğun durumunu sormaya. Eşim birinci sınıfları okutuyor. Diyor ki, beyefendi diyor, çocuğunuz çok iyi ama diyor biraz diyor fişlere diyor bakmadan yazma çalışması yapmanız gerekiyor diyor. İlerlemesi için, yazısının güzel olması için diyor. Anladınız mı? Anladım hanımefendi diyor. Gidiyor adam. Neyse aradan 2 gün geçiyor. Adam soluk soluğa okula geliyor. Ben de müdür yardımcısıyım o zaman. Müdür yardımcısı Diyarbakır'da. 3. yılında müdür yardımcısıyım. Öyle bir şey var orada. Neyse geldi adam soluk soluğa. Ya hoca dedi, hoca sen bizim çocuğa dedin ya bakmadan yazma çalışması yaptı. Evet dedi. Eşim de yanımda. Ya dedi bizim çocuğun yazısı iyice Arapça oldu. Eşek kadar yazıyor. Ya dedi beyefendi sen ne yaptın? Ya hocam dedi gözünü seveyim dedi. Bari dedi tülbenti bağlıyorum bir gözüne at. Allah Allah. Ya arkadaşım sen ne yaptın? Arkadaşım sen ne yaptın? Hoca sen dedin ya gözünü bağla. Arkadaşım gözünü bağla demedik, bakmadan. Bakmadan deyince garibim tülbent bağlama olarak algılamış onu. Bakmadan yazma çalışması. Tabii biz öğretmenler sürekli komik olaylar yaşıyoruz ama komik olayların yanında çok duygusal, insanı derinden etkileyen olaylar da yaşıyoruz. Bu anlatacağım son hikaye. Geçenlerde arkadaşlarla konuşuyorduk. Diyorduk ki hayatımızda aldığımız en değerli hediye nedir? Bayanlar da var. Hocam diyor bir pırlanta almadı bana. E sen ne aldın? O pırlanta alıyor. Sen ne aldın? İşte şu bana araba almadı, değerli şeylerden bahsederken işte arkadaşım dedi ki benim hayatımda aldığım en değerli hediye şuydu. Bir gün öğretmenler günüydü. Bütün çocuklar toplandı. İşte herkes geliyor, hediyesini veriyor. Veren oturuyor, öpüyorum, sarılıyoruz. Doğuda çok yaygındır. Selpak mendil getirirler öğretmenler gününde. Öğretmene selpak mendil hediye ederler. Neyse ufak tefek hediyeler. Çocuğun birisi hediye almamış garip. Zaten fakir. Yiyecek içecek ekmeği yok. Hoş biz onlardan hediye de beklemiyoruz. Sen kalemini kır, ikiye böl.
O böldüğü kalemi defter yaprağını yırt, defter yaprağına sar. Ayakkabısı var çamurlu, çamurlu bağcığını sök. Çamurlu bağcığıyla ona düğüm atıp fiyonk yap. Ve terlemiş, şu alnı pis bir şekilde, alnı pis, terlemiş bir şekilde gelip öğretmenine uzatıyor. Diyor ki öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. İşte bu an, işte bu an. Öğretmenler için her şeye bedel bir şeydir. Her şeye bedel bir şeydir. Biz böyle olaylar da yaşıyoruz. Şimdi o kadar komik komik anlattık, sonunda duygusal bağlayınca hani diyorum nasıl bitireyim bu işin sonunu, nasıl bitireyim? Bitiriyorum, bitiriyorum. Duygusala uygun bitiriyorum. En iyi tiyatrocu benim. En iyi tiyatrocu Mehmet öğretmen, Ali öğretmen, Ayşe öğretmen. Çünkü ben her gün oynuyorum bu oyunu ve bıkmadan oynuyorum bu oyunu. Ve biz öğretmenler şunu biliyoruz. Bir gün mutlaka bizim de perdemiz kapanacak. Ama gönlümüzün perdesinin kapanmaması dileğiyle sizi saygıyla selamlıyorum.